Merhaba shiftdelete izleyenleri, ben Erdem Pabuçcan. Bugün HTC Desire 530 modelinin incelemesiyle karşınızdayız. HTC'nin uygun fiyatlı giriş modellerinden aslında bu cihaz. Ama detaylı incelemesi geçmeden önce hemen teknik özellikleriyle başlayalım. 5 inçlik Super LCD bir ekran ile gelen cihaz, işlemci tarafında Snapdragon 210 kullanıyor. Grafik işlemci olarak Adreno 304 kullanan HTC Desire 530, 16 GB'lık dahili hafızaya ve 1.5 GB'lık RAM'e sahip. Ve son olarak 8 megapiksellik ana kamerası ve 5 megapiksellik ön kamerası olduğunu da söyleyelim. Evet arkadaşlar, dilerseniz detaylı incelememize tasarım ile başlayalım. Evet arkadaşlar, HTC Desire 530 modelinin tasarım kısmıyla karşınızdayız. Dediğimiz gibi 5 inçlik bir cihaz ama tasarımla ilgili beni en çok üzen nokta tabii ki cihazın kalın çerçeveleri. Ekran kısmında da bahsedeceğiz ama %66.3 gibi bir ekran gövde oranı mevcut cihazın. Hani ciddi anlamda kalın çerçevelere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bunun nedeni aslında biraz da BoomSound. Tabii bu cihazın başarılı noktalarından biri, çok iyi bir ses performansı olduğunu söyleyebilirim. Cihazın sağ tarafında gördüğünüz gibi kırmızı bir şekilde güç tuşu, üst tarafta ise normal bir renkte ses açma ve kısma tuşu bulunuyor. Bunun kırmızı olması, güç tuşunun kırmızı olması hoş bir kontrast sağlamış, onu söyleyebilirim. Cihazın sol tarafında ise SIM slotu ve microSD kart slotunu görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi üçüncü bir slot daha var ama kapatılmış. Muhtemelen yurt dışında çift sim kartlı başka bir modeli de var ama maalesef ülkemizdeki modeli tek sim kartlı. Cihazın arkasında gördüğünüz gibi parmak izi tutan bir arka kapak mevcut. Plastik bir yapıda cihaz ama çok parmak izi tuttuğunu söyleyebilirim. Sağ üstte hemen kamerayı geniş bir lens olarak görüyorsunuz. Altında ise tek bir flash mevcut. Cihazın tasarımı aşağı yukarı bu şekilde arkadaşlar. Plastik bir tasarım olduğunu söylemiştik. Yani fiyat segmentinde kabul edilebilir bir tasarım ama çok daha şık, ciddi rakipleri olduğunu da söylemek gerek. Evet arkadaşlar, şimdi Desire 530'un ekranıyla devam ediyoruz. Dediğimiz gibi 5 inçlik bir ekran ile geliyor. Super LCD bir panel kullanılmış. 720 yani 720'ye 1280 piksel çözünürlüğünde bir ekranı var. Hani 1000 TL için kabul edilebilir bir, artık Full HD'leri de görüyoruz orada ama yine de ucundan yakaladığını söyleyebiliriz. 720 sıkıntı olmadan zaten işlemciyi de çok yormayacak bir ekran çözünürlüğü olduğu için kesinlikle burada kabul edilebilir. Ama burada benim kabul edemeyeceğim, hani benim gözümü tırmalayan sıkıntı kesinlikle ekran gövde oranı. Neden? Hemen onu da söyleyelim. %66.2'lik bir ekran gövde oranı mevcut. Yani ciddi anlamda hem aşağıda hem yukarıda hem kenarlarda bir çerçeve mevcut. %66'lar gerçekten kötü ki bu fiyat segmentinde çok daha ince çerçevelere sahip olan rakipleri mevcut ama burada da şu devreye girmiş, işte BoomSound devreye girmiş. Bundan tasarımda bahsetmiştik. Hani beni ekranı ile üzen nokta biraz bu oldu. PPI değerine gelecek olursak 294 PPI değerine sahip. Hani zaten çerçevesini saymazsak, ekran gövde oranını saymazsak kendi segmenti için başarılı bir ekran deneyimi sunduğunu söyleyebilirim. Hani kontrast değerlerinde, renklerinde hiçbir sıkıntısı yok. Ortalamayı tutturmuş kesinlikle. Ekranı bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi de geldik cihazın arayüzü ve oyun performansına ama önce biraz donanımından bahsedelim. Dediğimiz gibi Snapdragon 210 kullanıyor bu cihaz. Bu işlemci 1.1 GHz hızında çalışıyor ve ARM Cortex A7 tabanlı bir işlemci. Grafik işlemci tarafında ise Adreno 304 kullanılmış. 1.5 GB'lık RAM'imiz var. 16 GB da dahili hafızamız var. İşte burada 1.5 GB yani 1.5 GB'lık RAM bir sorun. Hani bunu zaten söylüyoruz. Android dünyasında RAM gerçekten önemli. 1.5 GB RAM de biraz altta kaldığını söyleyebilirim en azından matematiksel olarak. Hem de günlük hayatta da bize hissettirdiği maalesef ufak tefek takılmalar olabiliyor. İşlemci tarafında 210, Snapdragon 210 oldukça güçsüz bir giriş işlemcisi. Hani çok uygun fiyatlı bir model olsaydı kesinlikle hiçbir sıkıntımız olmazdı bununla ilgili. Hani uygun fiyattan kastım şu. İşte bir 600-700 liralık bir model olsaydı hiçbir sıkıntısı yoktu ama elimizdeki cihaz 1000 TL'lik bir model olduğu için hani keşke daha güçlü bir işlemci tercih edilseydi diyorsunuz. Günlük hayatta çok büyük sıkıntılar yaşamasanız da oyunlarda sıkıntı yaşayabiliyorsunuz ve grafik işlemcisi biraz güçsüz diyebilirim. Cihazın en güzel özelliklerinden biri ise kullandığı Android sürümü, çünkü 6.0.1 Android Marshmallow yani son çıkan işletim sistemini kullanıyor arkadaşlar ve Sense'in 7. sürümü mevcut. Temiz bir Sense arayüzü var. Zaten HTC'nin cihazlarına alıştığımız bir Sense arayüzü. Çok da temiz olduğunu, çok rahat bir şekilde kullanılan 1.5 GB RAM'i bile zorlamadan gittiğini söyleyebiliriz. Bu cihazın kesinlikle olumlu noktalarından biri arayüz performansı. Bunu hemen belirtelim arkadaşlar. Şöyle bir shiftdelete.net'e girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıkıntı olmadan işte internette surf yapabiliyorsunuz, sosyal medya uygulamalarında takılabiliyorsunuz. Hani çok ağır bir kullanıcı değilseniz tercih edebilirsiniz dediğim gibi ama eğer ben hani her şeyi yapacağım, oyunda oynayacağım, ciddi anlamda telefonu zorlayacağım diyorsanız maalesef pek sizlik bir telefon değil. Bunu belirtelim. Dilerseniz biraz oyun oynayalım ve ısısını ölçelim, sonra geri dönelim. Evet arkadaşlar, oyun performansı için soft bir oyun tercih ettik. Aslında bunun nedeni ağır oyunları açmakta biraz zorlanması. Evet açıyor, bir şekilde oynatıyor ama çok çok başarılı olmadığını söyleyelim bu konuda. Hemen oyuna girelim.
Evet arkadaşlar, şimdi HTC Desire 530 modelinin sentetik testiyle karşınızdayız. Cihaz 3D Mark testinde 4185 puan alıyor. Basemark X testinde 1546 puan alan cihaz aynı testin OS tarafında ise 150 puan almış durumda. Yine grafik tarafını ölçen GFX Bench testinde Manhattan'da 4 FPS, Off-Screen Manhattan'da ise 1.7 FPS aldı. PC Mark Work kısmında 2892 puan alan cihaz Antutu'da 22.651 puan aldı ve son olarak Geekbench 3 testinde tek çekirdekte 298 alan cihaz çoklu çekirdekte 998 puan almış durumda. Evet arkadaşlar, şimdi cihazın kamera performansıyla karşınızdayız. Öncelikle şunu söyleyelim, ana kamerada 8, ön kamerada ise 5 megapiksellik kamera kullanılmış. Ana kamerada f2.4 diyafram açıklığına sahip kamera, ön tarafta ise f2.8. Tabii 1000 TL'lik bir cihaz olduğu düşünüldüğünde kabul edilebilir ama 13 megapiksellik çok daha ciddi kamera performansı olan rakipleri de mevcut cihazın ama ana kamerasının fena olmadığını, en azından fiyatını kurtardığını söyleyebiliriz. Şuradan da bakalım hemen çektiğimiz fotoğraflara. Gördüğünüz gibi fotoğrafları bu şekilde hızlı açıyor. Galeri kısmını en azından bu bir başarı. Modları ise aşağıdan görüyorsunuz, selfie, kamera ve panorama modları mevcut. Ön kameraya da girelim. Başarılı bir ön kamerası var. Yani 5 megapiksellik bir ön kamerası. Hani 1000 TL'lik çoğu rakibinde de zaten böyle bir kamera performansı sunduğunu söyleyebilirim ön kameranın. Bu açıdan kamera performansı ana kamerada olmasa da en azından ön kamerada sınıfını yakaladığını söyleyebiliriz.
Evet, şimdi bağlantı seçenekleri ve bataryaya geleceğiz arkadaşlar. Maalesef AC desteği yok. Yani 5 GHz'leri görmeyeceksiniz. 2.4 GHz'leri göreceksiniz. Radyomuz da yok. Cihazın bataryasına gelecek olursak 2200 mAh'lik bir bataryası var. Aslında 5 inçte yani biraz yetersiz kaldığını söyleyebilirim bu bataryanın. Allah'tan işte çok güç tüketmeyen bir işlemci kullanılmış, 720 piksel çözünürlüğünde bir ekran kullanılmış da biraz kabul edilebilir seviyelere çıkmış ama yine de aşağıda olduğunu söyleyebilirim bataryasının. Her zaman yaptığımız PC Mark batarya testinde de 4 saat 35 dakika gibi bir rakam aldı ki yani 5 saati ortalama kabul ediyoruz. Yani çok hafif bir kullanıcı değilseniz, öyle günde birkaç kere bakıyorum telefonu aramadan aramaya şeklinde bir kullanıcı değilseniz muhtemelen bir günü görmeyeceksinizdir. Çünkü 4,5 saatlerde işte sabahtan şarjdan çıkarttığınızı düşünürsek akşam 7'ye 8'e kadar giden bir batarya süresi olacaktır muhtemelen. Çok yoğun bir kullanıcıysanız ise yarım günleri anca göreceksinizdir. Cihazın performansıyla beraber olumsuz noktalarından biri de kesinlikle bataryası. Bunu da belirtelim. Son olarak işte fiyatına da gelelim. 1000 TL'lik bir fiyat, yani 999 TL'lik bir fiyat etiketiyle satılıyor ülkemizde. Hani şunu söyleyelim hemen, bu fiyat segmentinde çok fazla rakibi var cihazın. Hani çok fazla rakibi var ve çok da üstün rakibi var. Hatta 700 lira 800 lira seviyelerinde de üstün rakipleri mevcut. Yani tabii ki çeşitli başarılı özellikleri var. İşte boom sound'u var. Tasarımı bence göze hoş geliyor. Bunda da bir sıkıntı yok ama performansı olsun, kamera deneyimi olsun, işte batarya performansı olsun, kesinlikle çoğu cihazın gerisinde. O yüzden hani alıp almamak size kalmış. Bu cihazı çok hafif kullanıcıların tercih etmesi gerekir. Çok oyun performansı maalesef yok. Dediğimiz gibi bataryası da bir günü çıkartmayacak seviyede. Cihazın artıları eksileri bu şekilde arkadaşlar. Başka bir incelememize görüşmek üzere. Hoşçakalın.